Artık dünyanın günlük hareketi, yıllık hareketi, şekli, eksen eğikliği, elips, yörünge, bunlarla ilgili tüm sorularınızın cevaplarını bulmuş olacaksınız. Yaklaşık sekiz tane bu konuyla ilgili videomuz var. İlk sorumuza başlayalım. Haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde yirmi bir Haziran tarihinde gündüz süresi daha uzundur? Özellikle şu şekle bir bakın isterseniz. yirmi bir Haziran tarihinde şeklimiz buradaki gibi. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Yaz yaşanan yerde gündüz süresi uzundur. Kuzey Kutup Dairesi yirmi dört saat boyunca ne yaşamış? Gündüz yaşamış. Güney Kutup Dairesi yirmi dört saat boyunca gece yaşamış. Bana soruda yirmi bir Haziran tarihinde gündüz süresi daha uzundur diyor. Kuzeydeki en son noktaya bakacağız. Kuzeydeki en son nokta bir numaradır. Bir numarayı işaretleyebiliriz. Yani Adana. İkinci özelliğe baktık. Yukarıdaki tabloda aynı meridyen üzerinde yer alan K, M, L, N, P şehirleri verilmiş. yirmi bir Aralık günü gece ve gündüz süreleri tabloda gösterilmiş. Aynı meridyen üzerindeki noktalardan gündüz süresi gece süresinden uzun olan da güneş daha erken doğup geç batmaktadır. Buna göre tabloda verilen şehirlerden hangisinde güneşin diğerlerine göre daha geç batması beklenir? O zaman daha geç batıyorsa erken doğup geç batmalı. Yani gündüz süresinin fazla olanına bakmalıyız. Gündüz süresi fazla olan şehrimiz K şehrinde on sekiz saat, L şehrinde sekiz saat, M şehrinde on dört saat, N şehrinde on üç saat, P şehrinde yedi saat gündüz süremiz var. En uzun gündüz süremiz K merkezinde. O zaman cevabımız K'da güneş erken doğar, geç batar. Bu sebeple cevabımız K'dır. Üçüncü soruya baktık. Buna göre harita üzerinde numaralandırılmış noktalardan yirmi bir Haziran tarihinde en uzun ve en kısa gündüz süresi yaşayan yerler hangisinde doğru olarak verilmiş? Lütfen şekle bir bakalım. Güneş ışınları yirmi bir Haziran tarihinde yengeç dönencesine dik açıyla geliyordu. Kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış yaşanıyordu. Yazın gündüzler uzun olduğuna göre en uzunu kuzey yarımküreden bulmalıyız. Kuzey yarımkürede olan bir yere bakmalıyız. Kuzey yarımkürede Kuzey Kutup Dairesi üzerinde yirmi dört saat gündüz yaşanacak. Yani ekvatordan kutuplara gidildikçe gündüz süresinin artacağını söyleyebiliriz. O zaman ilk söyleyeceğimiz bir numara bizim gündüz süremizin en uzun olduğu yerdir. En kuzeydeki yer olduğu için. En güneydeki yerde de kış yaşanacağı için gündüz süresi çok azdır. dört numarada en güneydeki yerimiz kış yaşanan yerimiz olduğu için bir ve dördü söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa'dır.
Yukarıdaki verilen durumların gerçekleştiği tarih hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Soruya geçmeden önce ekinoksları ve solstis tarihlerini bir kez daha söylemek istiyorum. Ekinokslar yirmi bir Mart yirmi üç Eylül, solstis dediğimiz yaz ve kış yirmi bir Aralık yirmi bir Haziran. Bu tarihlerde aydınlanma çizgisi ekinoks tarihlerine kutup noktalarından teğet geçer. Solstis tarihlerinde yirmi bir Aralık yirmi bir Haziran aydınlanma çizgisi kutup dairelerinden teğet geçer. Kutup dairelerinden teğet geçiyorsa solstis, kutup noktalarından teğet geçiyorsa ekinoks tarihlerimizdir diyeceğiz. Soruya geldim. Yukarıdaki verilen durumların gerçekleştiği tarih hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçer. O zaman tarihin noktalarından teğet geçtiğine göre ekinoks tarihlerinden biri olmalıdır. Ekinoks tarihimiz yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül, ya yirmi bir Mart ya yirmi üç Eylül cevabımız. Devam ettim. Güney kutup noktası için altı aylık gecenin başlangıcıdır. Bu başlangıç bizim için yirmi bir Mart tarihidir. Cevabımız Bursa olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi sonucunda bu farkın azalması beklenir? Ekvator ve yengeç dönencesi arasında yaklaşık yirmi üç paralel fark vardır. Bu farkın azalması nasıl beklenir? Hemen bakalım. Bizim ekvator ile yengeç dönencesi arasındaki yirmi üç paralel farkının oluşmasının sebebi ekvator düzlemi ile ekliptik düzlem arasındaki açıdır. Bu açı değişirse paralel farkı da ne yapar? Değişkenlik gösterebilir. Dünyanın eksen eğikliği sebebiyle matematiksel iklim kuşaklarımızdan yengeç dönencesi ya da oğlak dönencesinin enlemi yirmi üç derece yirmi yedi dakika olmuştur. Soruya geçtim. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi sonucunda bu farkın azalması beklenir? Dünyanın güneşe olan uzaklığı bizim eksen eğikliği ile alakası yoktur. Dünyanın yörüngesinin çember şeklinde olması, dünyanın yörüngesinin çember şeklinde olması bizim eksen eğikliği ile alakası olan bir özelliğimiz değil. Ekvator ile yörünge düzlemi arasındaki açı farkının azalması, eğer açımızın derecesi azalırsa daha az ne olacak? Paralel farkımız olacaktır. Bu sebeple cevabı Ceyhan olarak söyleyebiliriz.
Altıncı soruya baktık. Yukarıda verilen durumlardan hangisinin ortaya çıkmasına dünyanın yıllık hareketi etkili değildir? Hemen aldım, tikleyelim. Herhangi bir noktaya güneş ışınlarının düşme açısının değişmesi yıllık harekette etkilidir. Yıl içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı ne yapar? Değişir. Ekvator çizgisi dışındaki noktalarda gece gündüz süresinin değişiklik göstermesi. Bir önceki testte de sürekli söylemiştim. Gece gündüz süresi yıl içerisinde değişir. Bu sebeple yıllık hareketin bir sonucudur. Herhangi bir noktada güneşin doğduğu ve battığı yerin değişmesi, güneşin aslında neyi söylüyor? Süresi olarak söylemiyor da doğuş ve batış zamanının değişmesi de şöyle de aklınızda kalabilir. Mesela yazın güneşin doğduğu ya da kışın güneşin doğduğu zaman ne olacak? Değişecek. Yaza ve kışa bağlı olarak güneşin doğduğu zaman değiştiğine göre demek ki yıllık hareketin bir sonucudur diyebiliriz. Denizli'ye bakalım. Dünyanın bir yarısı aydınlık iken diğer yarısının karanlık olması bu dünyanın şeklinin bir sonucudur. Yıl içinde sıcaklık farklarının oluşması zaten yıl içinde diye de belirtmiş. Yıllık hareketin bir sonucudur. Yani cevabımız Denizli'dir diyeceğiz. Bir sonraki soruya bakalım. Yedinci soruya baktığınızda ardışık iki meridyen arasındaki mesafe ekvator çizgisi üzerinde yüz on bir kilometre iken bu mesafe kutuplara gidildikçe azalmaktadır. Bakın şurada da gösteriyoruz. Sadece ekvator üzerindeki meridyen arası mesafe yüz on bir kilometre. Ekvatordan kutuplara gidildikçe mesafe daralıyor. Bunun iki sebebi var. Birinci sebebi meridyenlerin kutup noktalarında birleşmesi. İkinci sebebi dünyanın şekli. Eğer dünyanın şekli kare biçiminde olsaydı bütün mesafeler, bütün meridyenlerin arasındaki mesafe birbirine eşit olacaktı. Ama dünyamız küresel şekilde olduğu için meridyenlerin arasındaki mesafe daralıyor diyebiliriz. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın günlük hareketi dönmesiyle alakalı değildir. Dünyanın şeklinin küresel olması, evet küresel olmasıyla alakalıdır. Eğer dünya kare biçiminde olsaydı meridyenler arası mesafe daralmazdı diyeceğiz. Cevap.